Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Bugün sizinle birlikte çok popüler olan çocuklara makyaj yapma şeyini yapacağım.
Evet.
Ama sırlarını da öğreteceğim ama annem
Sırlarını mı? <laughs>
nasıl yapıyor bilmiyorum.
Hadi başlayalım o zaman.
Şimdilik yapacağım.
Ben şundan
Şimdi ilk önce arkadaşlar şöyle Mac yazıyor üstünde. Maybelline New York'un arkadaşlar.
yapabilirsem.
Şunu bekle bir dakika dur.
Bundan biraz.
Eline azıcık sıkalım. Azıcık, tamam mı?
Bundan biraz da tutacağız.
Arkadaşlar ten parlatıcıdan elimizi hep azıcık sıkıyoruz.
Şöyle karıştıralım.
Getir. Parmağını getir. Aa, bu ne be? Aa, değişik. Vay canına.
Evet.
Aa, yok ben bunu sıkmayacağım.
Aa.
Ben bunu sıkmayacağım. Bu bozulmuş herhalde.
Anne bu boş.
Arkadaşlar baksanıza su gibi ya.
Anne bu bozulmuş gibi.
Arkadaşlar yok bak bunu sıkmayalım arkadaşlar.
Bunu tut.
Bunu sıkalım. Getir. Nasıl?
Avucunun içine de sıkabilirsin.
Bekle şunu şöyle döndürüyoruz mu? Ne oldu?
Ay, bu ne ya?
Ne oluyor be? Aa, arkadaşlar ya kilitli resmen. Anlamadım gitti ya. Neyse arkadaşlar hiçbir sorunu olmayan orijinal. Bunu sıkacağız arkadaşlar. Bu da yine Maybelline New York'un arkadaşlar.
Nasıl? Evet.
Bir şeyi şöyle sıkalım diyecektim de bu ne be?
Hayır be.
Tamam bu iyiymiş, bu iyiymiş. Ama dur, dur bir. Ben de şöyle sıkayım azıcık.
Yüzüme mi süreceğim şimdi bunu ben?
Evet arkadaş, evet İkra. Bu video için katlanacaksın.
Süreyim mi yanağına?
Arkadaşlar bu video için katlanacağım arkadaşlar.
<laughs>
Katlanacağım.
Ay, bu ne ya?
Ay, ne be?
Anne.
Ay, su gibi.
Anne yanağımız.
Ay.
İyi.
Ay, çamura benziyor. Çamur sürseler daha iyi yine.
Evet. Ay. Anne bu tomuğu mu ne ya? Evet.
Çamur sürseler daha iyi.
Anne. Yanağım tomuğu içinde oldu.
Ah, ah.
O yanağım tomuğu içinde oldu.
Ay yazık annelerimize, yemin ediyorum.
Olmuyor anne.
Uy, nasıl gözüktüm acaba? Ayna da var şurada. Ama yalnız çok değişik gözüktüm.
Ya. Sürünmüyor yanağım.
Ellerim de şey oldu, battı arkadaşlar. Neyse bu video için katlanacağım.
Ya yanağıma sürünmüyor beni.
Şunu arkadaşlar sürelim.
Benim şeyime sürünmüyor.
Bunu arkadaşlar.
Bana sürünmedi.
Tamam olsun. Ya da arkadaşlar neyse önce far sürelim değil mi?
Anne bana sürünmedi.
Şu muydu far?
Bekle bekle. Bekle bekle.
Fırlatma.
Hangi renk istiyorsun?
Arkadaşlar ben yüz önde.
Birisinden süreyim, mavi sürelim. Aa, bir tane de far vardı.
Ben önde yüz istiyorum.
Getir getir. Kapa gözünü. <laughs> Çok güzel oldu. <laughs> Bekle ben de sürüyorum. <laughs> Arkadaşlar çok kötü mü oldu?
Bu ne?
Kötü mü oldu ya? Neresi kötü oldu? Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar yine Maybelline New York'un arkadaşlar şu şeyini süreceğiz arkadaşlar.
Ben bundan mı süreyim? Yok yok. Ben şundan süreceğim.
Gel gel gel. Bekle bekle ama ilk önce bunu sürelim. Getir, kapa gözünü, kapa gözünü.
Nasıl sürüyor?
Tamam aç. Şimdi şu gözünü kapa. Şimdi ben.
Ya bu yok ya.
Oho, çok güzel oldu.
Yüzümü sürüyorum ve. Böyle.
Tamam. Ay şeyi unuttum.
Evet.
<laughs> Şurada dursun. Arkadaşlar bunun altına sürmeyi unuttum arkadaşlar. Anne bir bak. <laughs> Tamam. Arkadaşlar bunu alta sürmeyi unuttuk şöyle.
Bakayım kapağı nerede?
Şöyle.
İyi tuttu.
Çok güzel oldum.
İyi tuttu.
Hayır, bence çok güzel oldum ben. Şimdi anne bunu nasıl sürüyorduk? Böyle.
Batıyı batıyı.
Aman tanrım. Şunu al.
Batıyı.
Heh, anne bunu nasıl sürüyorduk?
Önce ben bunu böyle mi sürüyorum? Bunu böyle mi sürüyorduk?
Bunu mu?
Bunu böyle mi? Yanağımıza mı sürüyorduk bunu?
Şunu arkadaşlar alalım.
Nasıl olsun? Nasıl olsa o için oldu. Bu ne için? Bu da mı yanak sürme şeyi? Bu da mı yanak sürme şeyiydi?
Çok güzel oldu.
İyi ya toyum var ya.
<laughs>
Şöyle burnumu da süreyim. Çok güzel oldum, yemin ediyorum bebek gibiyim.
Ya oldu.
<laughs> Bekle, ben de şimdi şey sürüyorum arkadaşlar. Hangisini süreyim? Arkadaşlar ben bir şey denemek istiyorum. Ben arkadaşlar şöyle bir numara öğrendim.
Ben bunu sürdüm.
Arkadaşlar nerede?
Hadi.
O şey nerede? Heh, şunu alayım.
Şey. Ben
Bunun üstüne arkadaşlar bir ruj daha süreceğim. Böylece şey yanaklarım hem dudaklarım parlayacak hem de arkadaşlar güzel gözükecek.
bir şey söyleyeyim mi? Ben bir tane daha yüz sürdüm.
Ah.
Neyse bu çok çirkin. Ben yüz sürsem.
Tamam arkadaşlar bakın.
Ben yüz
Aa, çok güzel kokuyormuş. Şimdi arkadaşlar şu iki ruju süreyim.
Şey.
Öyle istiyorum çünkü arkadaşlar. Şu iki ruju sürmek istiyorum. Birincisine bakın. Çok güzel. Aa.
Bitmiş bu. Ben bunu sürmeyeceğim. Bitmiş. Bitmiş, çok çirkin. Ay, her şeyi de bildim.
Ah.
Ben hangisini sürsem diye edemiyorum. Son şurada.
Ay bu çıkıyor mu ya?
Ay.
Tamam arkadaşlar şimdi bu ruju süreceğim.
Ay, şuradan.
Arkadaşlar şimdi şu ruju süreceğim. Şöyle. Ah.
Ya, ya, ya oturdum. Ya oturdum çeçibi. Sen?
Çok güzel oldum arkadaşlar.
Neyse neyse. Ben başka bir şey süreceğim.
Oldu mu?
Şunu sürmeyeyim. Bu neyi sürüyoruz biz? Anne. Nereden başka?
Sürme sürme onları sürme.
Parfümlerinizi sıktınız mı?
Anne hayır, ben onları en son sıkayım.
E bitti makyajın.
Çok güzel oldum, bekle. Ya şey yapacaktım ben. Sen beni dinlemiyor musun ya? Ben onları... Ay yüzüme sıçradı.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar şu görmüş olduğunuz şeyi süreceğim. Bu neyse. Bilmiyorum arkadaşlar. Şunu şöyle şöyle süreyim.
Ne yapıyorsun? Ben de şuradan onu.
Çok beyaz oldum. Çok güzelim. Bunu da sürülmüyor ben. Aa, bunu unuttuk anne.
O sürünmez artık kırmızı rujun üstüne.
Tamam. Ya.
Tamam, bence bitti makyajın.
Şuraya şey yapıyordun ya, o nerede? Heh, tamam.
Eyeliner.
Farmasinin bu da arkadaşlar. Bu eyeliner.
Böyle mi? Hı, böyle.
Gözünü kapat.
<laughs> Çok güzel oldu.
Yapamıyorum neyse.
Kedi gözü makyajı yapacağım.
Tamam, sen bir bana.
<laughs>
Senin yüzün çok iğrenç olmuş.
Ay gözüm. Gözüm.
Ben bunu sıktım.
Bitti mi?
Arkadaşlar bu nedir ya? İnsanın gözünü çıkarır.
Parfümünü de sık, bitti makyajın artık.
Bekle şunu.
Ben bir şey yaptım. Ben bunu sürmedim.
Hayır, o sürülmez artık. Onun yerine farklı bir şey sürdün.
Evet. Şöyle. Bunu koy. Bekle, makyaj şeyi parfümü sıkacağım şimdi. Şunu sıkayım. Nerede bunun ucu?
Ben de bundan yastıkta.
Arkadaşlar makyajımız bitti. Çok güzel olduk.
Yastık sıktım.
Arkadaşlar çok güzel olduk biliyorum. Şimdi arkadaşlar bunları yıkama nasıl olacak? Hadi görüşürüz arkadaşlar.